Merhaba. Şimdi burada biz bir kareyi kenar uzunlukları on sekize on beş olan e, böyle küçük dikdörtgenler ile kaplamaya çalışıyoruz. E şimdi karenin bir kenar uzunluğu tüm kenar uzunlukları eş birbirine eşit olması gerekiyor. Ha demek ki e, karenin kenar uzunlukları hem on sekiz santimlik hem de on beş santimlik e, uzunluklarla kaplanabiliyorsa demek ki karenin bir kenar uzunluğu hem on sekizin hem on beşin katı olacak. Yani e, burada en az, çünkü karenin bir kenar uzunluğu en az dediği için ne olması gerekiyor? Hem on sekizin hem on beşin en küçük katı olacak. Aslında katları olabilirdi, yani doksan çıkacak birazdan. doksan, yüz seksen olabilirdi ama burada en az dediği için biz en küçük katını alacağız. Burada çarpanlarını ayırdık mı? E, en küçük katını bulmak için işte ne yapıyoruz? Ekok on beş ile on sekizin biliyorsun ekokunu bulurken e, çizginin sağ taraftaki tüm sayıları çarpıyorduk. iki çarpı üçün karesi çarpı beş, iki kere beş on, üç kere üç dokuz, dokuz kere on doksan olacak. Yani doğru cevabımız B şıkkı. Çünkü dediğimiz gibi karenin tüm kenar uzunlukları eşit olması gerekiyor. Ben bunu on sekiz ve on beşliklerle kaplayabiliyorsam demek ki hem on sekiz hem on beşin katı olacaktır. Evet, iyi çalışmalar dilerim. Sınavda başarılar.